Tamam, sinirlenme. Bir takipçimiz göndermiş annemi beni dövmesi için.
İyi, sağ olsun. He.
<laughs> Anne.
İyi etmiş.
Seni çok seviyorum kız ben.
İyi etmişsin. Sevdiğin için. Ben de seni seviyorum. He, sağ ol.
Anlatılmaz yaşanır. Sana bak anne, içimdekileri söyleyeyim mi?
Ha. Söyle vallahi hadi. Nasıl sevdiğini söyle.
Böbrek, dalak, ciğer, akciğer, karaciğer. Ne oldu?
Daha var mı?
<laughs> Niye öyle bakıyorsun kız?
Ben de bana sayacak, söyleyecek. Ciğerin bedeli şurada dursun, dursun. Gavur çocuğu. Ben de bana iyi bir şey söyleyecek belledim. Ben ne olacağım senin akciğer, karaciğer, bödelek, dalak. Ben onlarla ne işim var?
Anne bunlar olmazsa seni sevemem ben.
Anne, anne ben de zannettim ki bitecek annem, canım annem, ben seni çok seviyorum diyecek belli.
Sen söyle bana hadi.
Ne söyleyeceğim, şeyimi kırdın.
Neyi? Zevkini.
He.
<laughs> Lan sevgimi böyle atınca niye böyle sen agresifleştin ki hemen?
Ben de iyi. Ben de beni seveceğim. Bana anne, canım anne. Bir tane annem. Sen olmasaydın ben olmazdım. Sen ne mutlusun. Öyle bir güzel bir şey söyleyeceğini zannettim.
Anne zaten...
Akciğer, karaciğer, bödelek, dalak, buarsık, onları saydın, çıkarttın.
Anne bu arsık nereden geldi? <laughs>
Hepsini saydın, bir tek buarsığın kaldıydı. Onu da saydın, tamam olsun. Onu da ben sayayım üstüne, tamam olsun.
Anne bunlar olmazsa seni sevemem. Bunu da biliyorsun.
Zaten ne öğreteceksin sevsen ne sen? İçinde zaten onları ki ne öğreteceksin? Ciğerini, bedelerini, buarsığını, karaciğerini, tövbe.
Tamam o zaman sevgilerimi geri alıyorum.
Ama ah hep ben sana veriyorum.
Sen beni nasıl seviyorsun?
Ben dünya kadar seviyorum şöyle canımdan, ciğerimden çok seni seviyorum.
Tek Yalan.
Ama sen ekmeksiz misin, ben doğruyum.
Beni ne kadar seviyorsun?
Ciğerlerim kadar, şöyle dünya kadar. Canımdan, ciğerimden çok seni seviyorum.
Yemin et.
Ama sen ekmeksizlik yaptın, anıya boşa çıktın.
Anne
Akciğer, karaciğer, bödelek, dalak, buarsık, onları saydın bana. Ben de beni sayacak belledim.
Sana ne yapsam yaranamıyorum.
Vallahi 30 sene boşa bakmışsın, seni büyütmüşsün.
Ne yaptın, pişman mısın?
Pişman değilim, Allah pişmancılık vermesin de. Böyle yerde de potumu kırdın.
Ha, kurban olurum çiçeğim.
He vallahi.
Böbreğim, dalağım.
He, geç ya da dalağını bödeleğini batırırım senin. Bu ne bu? Ben sende duydum dalağı bödeleği sevmek.
O neymiş o?
Ne var anne, ne var?
Neren kaldı başka saymadı.
Gözüm, göz, burun.
Yok yok yok, iç aletlerinden neren kaldı?
İç alet ne anne?
İç organlarından.
İç alet ne ya? Ben makine miyim iç aletlerimle?
İşte iç organlarından neren kaldı saymadık. Ne var ki daha?
Benim sana olan aşkım sayfalar sayfalar.
He he.
Senin bana olan aşkın.
Emre beni kandıraman kalan gitti bitti. Kırıldı. Git. Kırılanı geri düzelt, hadi düzelebilir mi?
Yapıştırırım.
He, yapıştırsan o kadar yapışır işte. Sen de o kadar sevilir kalan. İşim bitti.
Bak ne güzel sana bak beste var, bak beste. Benim sana olan aşkım sayfalar sayfalar.
Yo yo yo. Aman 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 aman. O yalanmış, hepsi yalan.
Senin bana olan aşkın.
Sen benim olan aşkını sayma. Bedelem, aşkım, ciğerim, bedelem, kalbim. Onları say aşkım deyin, onlarla uğraş.
<laughs> Anne vallahi üzüldüm kız.
Verdiğim emekler boşaymış.
Anam vallahi üzüldü. Anne ben sana seni dünyalar anlatılmaz yaşanır.
He tamam, evvel diyeceğim Emre, o bitti. Benim mahsuzmuş Emre. O yalanımış.
Dur sinek var, dur alayım.
Benim, geç şuradan. Benim Emre, Mertcan'ım yine senden hayırlı. İnşallah o balim hayırlı çıkar.
<laughs> O da kararsız mı?
Ta okuyor çocuğum. Bir, o da sayarsa senin gibi bedelam, dalam, budam, her şeyim var. O da bitti.
Gönüller bir gönüller. Anlatılmaz yaşanır.
Emre sevgin az kaldı.
Roman gibiyim, roman.
Emre, Emre şu şöyle seviyordum.
He.
Aha, şu kadar kaldı sevgim.
Şaha.
<laughs> Bitti.
Anam ne yapayım ben, atlayayım mı?
Onu demeyecektin Emre.
Ne böbrek dalak.
Dalak, bu, bödelek, onları saymayacaktın sen.
Hani ne var? Hepimiz insanoğluyuz.
Onları beni sayacaksın zannettim.
Yalan.
Onları saymıyor. Vallahi beni sayacağım belledim ben de.
Ha şimdi küstü.
Beni oturtturunca.
Kesin beni borca sokacak. Yine gönlünü almam için.
Ne diyeyim bu? Git bedelini borca sok, yürü.
Ver.
Dalağını bedelini.
Bir para ver de alayım geleyim, bir şeyler alayım. Gönlünü hoş edeyim.
Ben ha maaşım var ya, tıkır tıkır basıyorum he. Allah yardımcım olsun. Başka bir şey demiyorum.
Ah bak.
Bak sana bak. Benim neme bak ki.
<laughs>
30 senedir ben vermişsin, büyütmüşsün, yetiştirmişsin.
Tamam işte böbreğimi dalağımı büyüttün.
Onu dışa yarattım, büyüttüm de.
Hadi sen kal. Kal. Ben gidiyorum tamam. İyi oturmalar hadi. Dışarıya da çıkamıyorsun nasıl olsa.
Çıkabiliyor musun?
Hiç çıkmadım.
Niye?
Korkuyorum polis geldi. <laughs> Düt dedim hiç kalkmıyorum.
Evet dedim ben kalkmıyorsun. Aferin. Annem polis alarmı evde bile ötse korkuyor. Odadan odaya kaçıyor arkadaşlar. <laughs> Ben görüşürüz anne. Kanalımıza abone olun. Canlar kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Rabbim korusun. Cansınız.